Tacirler pazar ister. Gaziler gaza. Büyük bir fetih namımızı dört bir yana duyurur. O vakit gaziler akın akın gelir. Yeni pazarların yolu açılır. Tacirler de gelir.
Osman'ım haklıdır kızım. Madem ki varisi bir bey olacaktır, o vakit o varisin anası da bir bey kızı olmalıdır.
Doğru dersin ana. Doğru dersin. Lakin bir bey kızı, hem de Osman'ıma varisini verecek bir bey kızı.
Otağa girer, seni hem otağdan hem de Osman'ın gönlünden çıkarır sanırsın. He mi? Tasa etmeyesin. Kimse senin yerini alamaz. Ne bu otağda ne de Osman'ımın gönlünde. Hı?
Büyük bir fetih, büyük bir zafer gerekir.
Destur var mıdır Osman Bey?
Gelesin. Hayırdır inşallah Malhun Hatun.
Gayri yerleşeceğimiz yurt neresidir Osman Bey? Diyesin hele.
Demek bir an evvel işitmek istersin ha?
Beklemeye lüzum var mıdır?
Size vermeyi düşündüğüm yurt Bolu çevresindedir.
Neden orası?
Mümbit araziler, büyük otlaklar vardır. Umur Bey'le istişare edesiniz. Eğer ki uygun görürse oraya yerleşesiniz.
Orası olmaz.
Gelmeden evvel bu uç toprakları iyice belledim. Orada ticaret yapılamaz. Biz yalnız sürü otlatmak değil, ticaret de yapmak isteriz. Bize öyle bir yer gösteresin ki pazarlara, ticaret yollarına yakın olsun.
Demek bizim toprakları iyice belledin. Demek ticaret yapmak istersiniz.
Veren el alan elden üstündür Osman Bey. Ver ki üstünlük sende kalsın. Ver ki Göklü obamız yanında dursun. Düşmanlarını ezsin. Hainlere karşı sana kalkan olsun. Bunu iyice düşünesin Osman Bey.
Malhun Hatun. Bekleyesin. Umur Bey seni iyi yetiştirmiş. Evvel verdiğim araziye razı olaydın, o vakit gözümden düşerdin. Bu topraklar yeni yurdunuzdur. Hayırlı olsun. Dündar Bey, iskanınızla alakadar olacaktır. Eğer bir isteğiniz olursa çekinmeden söylersiniz.
Pişman olmayacaksın Osman Bey.
Tam bir bey kızı.
Destur var mıdır Osman Bey'im?
Gelesin yenge.
Beni görmek istemişsin. Diyeceklerin varmış.
Yengem. Canım yengem. Senden bir isteğim vardır.
İstek değil, diyeceklerin emirdir Osman Bey.
Estağfurullah yengem. Estağfurullah.
Diyesin Osman Bey.
Senin obanda davetlimdir yenge. Bizi hasretinle baş başa bırakıp gitmeni isterim. Gidersin. Gidersin ve ata obanı alıp geri gelesin.
Kardeşlerimi dersin he mi?
He ya.
Ne vakit oldu. Gözlerimde tüterler.
Sıla-i rahim edesin yenge. Sılanı bu topraklara göç etmeye ikna edesin. Onlara selamımı götüresin. Ve Osman Bey sizi başının üzerinde davet eder diyesin.
Derim elbet oğul. Derim. Lakin diyesiniz. Hasretinizle nasıl baş edeceğim?